Arkadaşlar merhabalar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin analizi yapacağız. Normal piyasa hakkında konuşacağız ve ekstra olarak sırasıyla avax ve Cardano ada coin incelemesi analizini yapacağız. Piyasada yeşil bir güne uyandık. kırk yedi bin direncimiz kırıldı. Ters bir retest geldikten sonra bu dört saatlik mumumuz çok önemli. Yaklaşık altı dakika var. Ee, iyi gidiyoruz ama her zamanki dediğimiz gibi gaza gelmek yok. FOMO'ya kapılmak yok. Bakın buralardan gidiyorduk dostlar. Burada tam gidiyorduk. Baksanıza orada bir long ve shortçular bir çarpıştı. Baksanıza kırk dört binden kırk yediye gitti. Ondan sonra direkt kırk üç bine indi. En son tam son desteklediğimiz kırk dört bine ayarladılar. Tık orada kaldı. Bakın e, kripto para borsalarına, yani kripto para piyasasına yeni giren arkadaşlar elbette vardır. Günden güne artıyor bu sayılar diye düşünüyorum. Bu borsa sadece e, bizim kripto paraları alım, alıp satmamız, kâra geçmemiz veyahut da zarar etmemiz değil. Bu bütünüyle bir stratejik bir e, savaş bana göre. Onun için birincisi planınız olmalı. Planınıza sadık kalmanız lazım. Bu çok önemli. Panik yapmamanız lazım. E, portföyünüzde atıyorum üç tane coin bulundurdunuz. O coin haricinde bir coin atıyorum yüzde otuz yaptı, yüzde kırk yapıyor böyle her gün her gün. Mesela Dogecoin örneğini verebilirim. O Mayıs için konuşuyorum. Portföyünün zararını da bozdunuz. yüzde beş, yüzde on veya yüzde on beş zararınıza bozdunuz. Girdiniz o coin'e tüm para yatırdınız. Pat coin bir düştü, yüzde kırk içeridesin. E ne, ne anladım bu işten? Bir de ondan sonra bakıyorsun o diğer üç altcoin çok güzel toplamış, kâra da sok, sokabilecek veyahut da çok zararını kapatmışsın. Onun için plana sadık kalın dostlar, bu bir. İkincisi, biz ne diyoruz üç gündür? Ne diyoruz? Bakın iki gün önce de atmışım. onuncu defa ama her zaman için söyledim. Dostlar iki nokta sıfır yirmi üç kısa vadeciler için son kale. Dostlar kısa vadeciler için son kale. Buraya da Instagram'dan da paylaşmış adminlerimiz. Yani fikrimizi yöneltmişiz. Telegram grubunda ayrıca o, o anları canlı canlı yaşadı dostlar. Çünkü çok büyük bir panik, endişe hakimdi. Çoğu yatırımcıda da hakimdi bu anlar. Hatta o zaman bir video, o zamanki videoda demiştim ki Total Market Cap iki nokta sıfır yirmi dörtte kapattı. Bakın burada. on üç Eylül saat yedi mumunda on bir kapanışı yaklaşık üç gün önce iki nokta sıfır yirmi dörtte kapattı. iki nokta sıfır yirmi üçün altına üç defa mum attı. Biz oraya baz aldık. Dönerse bizimdir dedik. Döndü. Şu anlık bizim. Bundan sonra ne olabilir hocam?
Ee, bir iki nokta yüz kırk iki retest gelecek mi acaba dedim bu üç açılışından sonra. Güzel toparladı. Şu anda momentum yukarı yönlü iki nokta iki yüz seksen yedi bandımız bizim. Ondan sonra bir de Bitcoin elli binin üstüne atar, elli bir bin beş yüzler kırılırsa yukarı yönlü değmeyin keyfimize. Asıl e, boğa dediğimiz o, o zaman boğa süsecek işte. O zaman boğa tüm shortçuları getirecek, üst üste süsecek dostlar. Ben öyle düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Bakın yatırım tavsiyesi değil. Tahminleri paylaşıyoruz. Siz de görüyorsunuz anlık olarak. iki nokta sıfır yirmi üç dedik mesela. Döndü ama yanılabiliriz. Yanıldığımız zamanlar da oluyor. Öyle bir şey yok. Gelirsiniz Telegram grubunda da hep birlikte hareket etmek isteyen benim kısa vade altcoin'lerimde alım satım yapabilir. Bizle birlikte hareket edebilir. Bakın avax örneğini verdim mesela. Zarar etmiştik. Sonra avax topladı kendini. O an o panik satışında almıştık, bu panik satışında. Çıkarttık zararı vesaire vesaire. Şu anda pozitif yöndeyiz. Olumluyuz yani. Haberiniz olsun dostlar. Şöyle bir iki nokta iki yüz seksen yedi denemesi gelebilir. Oradan bir red yer mi? Red yeme olasılığı da çok yüksek. Yani eldeki coinler orada çıkartılabilir. Şayet iki nokta yüz kırk ikinin altına da inmedikçe bir sıkıntı görmüyorum ama en önemli nokta bana göre iki nokta sıfır yirmi üç alt bandı olarak, bakın bunları hatta ayrı olarak da renklendirebiliriz. Benim için önemli olan bu nokta bu. iki nokta sıfır yirmi üç ve üst kademede iki nokta üç yüz doksan beş bandı. Haberiniz olsun dostlar. Bitcoin şu anda kırk sekiz bin üç yüz dolar bandında. Şimdi avax'a geçeceğim. Ondan sonra Cardano'yu inceleyeceğiz. avax. avax şu anda Türk lirası bazında beş yüz yedi lira olarak bulunmakta. Ben U S D olarak inceleyeceğim. Türk lirası bazında da söyleyeceğim nereye kadar gelebilir avax artık bu saatten sonra. Zaten birebir aynılar. Şimdi avax elli dokuz, bakın yanılmıyorsam bir saniye yanılıyor muyum diye e, şey yapacağım. Videoyu durduruyorum, hemen o videoya gideceğim. Evet dostlar, o videoyu buldum, yaklaşık on beş Eylül. Dün attığımız video sanırım. İyi dinleyin. Şu anda elli dokuz dolar, elli dokuz dolara da gidebilir. Bir terslik olursa Bitcoin'de kırk bir dolara kadar da düşebilir. Eğer bunun riskini e, göz önünde bulundurabilen varsa grupta dahil veyahut da burada izleyenlerden avax'a şu noktadan bile girebilir. elli dokuz potansiyel yükseliş hedefi, e, kırk bire kadar da düştüğü ihtimali var. Bu riski göze alabiliyorsan stop loss'u en kötü yüz saatlik hareketli ortalamaya koyarsın. elli üçten girdin. Bir terslik olursa kırk yedide çıkarsın. Bir terslik olmazsa sırasıyla T P alımlarını yaparsın. elli altıda alırsın bir kar alımı veyahut da elli dokuza kadar beklersin. Bu senin bileceğin iş. Ama yükselme potansiyeli var avax'ın, bir sıkıntı. Evet dostlar bakın. Evet, ücretli grup var ama burada da bahsetmişiz yani ücretsiz bir şekilde, değil mi? Değil mi? Her neyse.
Dostlarım şimdi avax dört saatlik bir mum kapattı. Şu anda bir savaşı var. Daha yeni başladı on bir mum açılımı. Bunu da tam teyitledi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ama bir sıkıntı olursa terse doğru da gidebilir. Ama ben bir şurayı bekliyorum dostlar. Ne diyeyim şimdi, ne diyeyim. Ben bir altmış beş dolara yakın bir yerleri bekliyorum. Haberiniz olsun yani bir beş yüz elli liraya gidebilir avax gibi geliyor. Geliyor şimdi görüntü o, bakacağız. Bakacağız. Şu anda altmış nokta altmış bir dolar. Bir savaş var şu an Avax'ta da. Canlı canlı şahit oluyoruz. Bakalım, umarım terste gitmez. Yukarı yönlü gider. Bakalım. Böyle izlemesi de zevkli oluyor. Her neyse bir adaya geçelim. Sonra en son bir Avax'a uğrarız dostlar. Ne dersiniz? Öyle yapalım, öyle yapalım. altmış bir yirmi üç oldu. Şimdi dostlar adanın da analizini yaptık. Ada şu anda iki nokta kırk sekiz bandı desteğinin, desteğinin altında. Burası artık bir direnç haline geldi. Ama genelde kısa vadede buradan gelip bir pump yapabiliyor ada, gördüğünüz gibi. Ama bence e, doğal akışını bozmamak için iki nokta yirmi bir beklenmeli alım için bence, bana göre. Ama iki nokta kırk sekizde kırılırsa adanın iki nokta seksen yediye kadar gitme bir potansiyeli var. Haberiniz olsun dostlar. Şu anda bir yatay seyrinde. Bakalım neler olacak. Kırmızı yaktı dört saatlikte. İzlemek lazım, beklemek lazım. Ona göre strateji yapmak lazım ve total market gibi de göz önünde bulundurmak lazım diye düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum. Avax'a son kez gelelim mi? Canlı canlı. Vay be. Bir dolar yaptı canlı canlı. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Terse de gelebilir. Ama elli dokuz altmış beş arası T P alımları olursa yatırımcıyı kısa vadede de en azından güldürür diye düşünüyorum. Bir sıkıntı olmadıkça. Avax da güzel gidişatını devam ettirir. Çünkü buradan e, bir tepki de alabilir terse doğru, yani altmış üçlerden altmış beş arası. Ona göre dostlar görüşmek üzere. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın beni. Hoşça kalın.